Oda koşullarında gaz halinde bulunan bir değerli zayıf asidin 0,2 molarlık çözeltisinde %5 oranında iyonlaşmaktadır. Buna göre aynı koşullarda asidin asitlik sabiti Ka kaçtır? 0,2 molar HX'in %5'i iyonlaştığına göre 0,2'nin %5'i 0,01 molar olarak bulunur. Kat sayılar arasındaki ilişkiden H artı iyonu derişimi de 10 üzeri eksi 2 molar. X eksi 1 iyonu derişimi de 10 üzeri eksi 2 molar olunur. O halde denge anında HX'in derişimi 0,2 eksi 10 üzeri eksi 2. H artı iyonu derişimi 10 üzeri eksi 2 molar. X eksi 1 iyonu derişimi de 10 üzeri eksi 2 molar olarak bulunur. Ka sabitini hesaplamak için Hidrojen iyonu ile x eksi 1 iyonu derişimleri çarpımının HX asidinin derişimine oranıdır. O halde rakamları yerine koyacak olursak bölü 0.2 eksi 10 üzeri eksi 2. Buradaki 10 üzeri eksi 2 rakamı ihmal edilir. Buradan Ka değeri buradan Ka değeri 5 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak hesaplanır. Cevap A seçeneğidir.